Merhabalar, sizlere TÖDER'in Türkiye Geneli TYT 2. denemesinin çözümlerini yapacağım. 6. soru ile coğrafyanın çözümlerine başlayalım. Aşağıdaki tabloda bazı tarihlere göre özellikler işaretlenmiştir. Buna göre hangi özellik yanlış tarihle eşleştirilmiştir? 1 numaradaki özellik, Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. Tarih 21 Haziran doğru eşleştirilmiştir. 21 Haziran'da güneş ışınları 23 derece 27 dakika kuzey paralelindeki yengeç dönencesine dik açıyla düşer. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. 2 numaradaki özellik, güneş ışınları ekvatora dik gelir. Tarihler 21 Mart 23 Eylül doğru eşleştirilmiştir. Ekinoks tarihlerinde bütün dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. 3 numaradaki özellik, Güney Yarımküre'nin orta kuşağında yaz mevsimi başlar. Tarih 21 Aralık doğru eşleştirilmiştir. 21 Aralık tarihinde güneş ışınları 23 derece 27 dakika güney paraleline dik açıyla düşer. Bu tarihten itibaren Güney Yarımküre'deki orta kuşakta yaz mevsimi başlar. 4 numaradaki özellik, güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelir. Tarih 21 Haziran yanlış eşleştirilmiştir. Oğlak dönencesine güneş ışınlarının dik geldiği tarih 21 Aralık'tır. 5 numaradaki özellik, dünyanın her yerinde gece gündüz eşittir. Tarihler 21 Mart ve 23 Eylül doğru eşleştirilmiştir. Ekvatora güneş ışınlarının dik geldiği 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde bütün dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Yanlış eşleştirilen tarih 4 numarada bulunduğu için cevap D seçeneğidir. 7. soru ile devam edelim. Yukarıdaki dünya haritasında aşağıda verilen bölge türlerinden hangisinin dağılışı gösterilmiştir? Dünya haritasında koyu renkle işaretlenen yerlere baktığımızda Kuzey Amerika'nın batı kıyıları kayalık dağlarının bulunduğu yerlerdir. Güney Amerika'nın batı kıyıları Ant dağlarının bulunduğu yerlerdir. Asya'nın güney kısmındaki yerler Himalayaların bulunduğu yerlerdir. İran'daki Zagros Dağları ile Afrika'nın doğu kısmındaki kırık hattında oluşan volkanik dağlardır. Haritada dağlık bölgelerin dağılışı gösterilmiştir. Bundan dolayı doğru cevap B seçeneğidir. 8. sorudayız. İklimin etkilerini gösteren bir tablo verilmiştir. Tabloda bazı yerler boş bırakılmıştır. Buna göre numaralı alanlara aşağıdakilerden hangisi yazılırsa yanlış olur. 1 numara yeraltı ve yerüstü suları doğal ortama etkileri arasında yer alır. 2 numara toprak oluşumu.
Zaten yukarıda doğal ortama etkiler arasında verilmiştir. 3 numara tarımsal üretim yazılırsa yanlış olur. Tarımsal üretimi sağlayan insandır. İklimin beşeri ortama etkileri arasında yer alır. 4 numaraya turizm faaliyetleri, 5 numaraya nüfusun dağılışı yazılırsa doğru olur. Turizm ve nüfus iklimin beşeri ortama etkileri arasında yer alır. Yanlış yazılan 3 numarada bulunduğu için cevap C'dir. 9. soru. Doğal afetler genel olarak jeolojik ve meteorolojik afet diye ikiye ayrılır. Buna göre aşağıda verilen afet ikilisinden hangisinin dünya üzerindeki dağılış alanları birbiriyle paralellik gösterir? A seçeneği tsunami ve kuraklık. Tsunami oluşumuna neden olan depremdir. Bu doğal afet sadece kıyılarda veya adalarda görülmektedir. Kuraklık ise bir bölgede nem miktarının geçici dengesizliğinden kaynaklanan su kıtlığı olarak bilinir. Kuraklık doğal bir iklim olayıdır. Herhangi bir zamanda veya yerde meydana gelebilir. Bu iki doğal afetin dünya üzerindeki dağılışı paralellik göstermez. B seçeneği sel ve taşkın deprem. Sel şiddetli yağışların birleşmesinden kaynaklanır. Nehir, göl, baraj ve okyanusların taşmasından dolayı seller oluşur. Sel ve taşkınlar daha çok kıyılarda, akarsu havzalarında meydana gelir. Deprem ise yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan sismik dalgalanmalardır. Yeryüzünde olan depremlerin %90'ı levha hareketi sonucu oluşan tektonik depremlerdir. İki doğal afetin dağılış alanı paralellik göstermez. C seçeneği deprem, çığ. Çığ olayı kar yağışının ve yamaç eğiminin fazla olduğu, bitki örtüsünün yoksun olduğu yerlerde görülür. Kar yağışının ve yamaç eğiminin olduğu yerlerde deprem olması çığ oluşumuna neden olmaktadır. Fakat her depremin olduğu yerde çığ olayı gerçekleşmez. Yani iki doğal afetin dağılış alanı paralellik göstermez. D seçeneği kuraklık, volkanik patlama. Volkanizma en çok fay hatları ve genç kıvrım kuşaklarında görülmektedir. Büyük Okyanus, Akdeniz, Doğu Afrika çöküntü alanlarında yoğun olarak görülür. Kuraklıkla volkanizmanın görüldüğü yerler paralellik göstermez. E seçeneği deprem, volkanik patlama. En şiddetli depremler kırık alanlarında bulunur. Volkanizma ise yerin derinliklerindeki kızgın magmanın yer kabuğu kırıklarından yeryüzüne çıkması faaliyetidir. Bu iki doğal afetin dağılışı paralellik gösterir ve her ikisi de jeolojiktir. Yani doğru cevap E seçeneğidir.
10. soru. Somali ve Almanya gelişmişlik düzeyleri farklı olan ülkelere örnektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Somali'de daha fazladır? Somali gelişmemiş, Almanya ise gelişmiş ülkeler arasında yer almaktadır. A seçeneği bebek ölüm oranı. Somali gelişmemiş ülkeler arasında yer aldığı için doğum ve ölüm fazladır. B seçeneği kişi başına düşen gelir Somali'de azdır. Ülke gelişmediği için milli gelir azdır. C seçeneği yaşlı nüfus oranı Somali'de azdır. Gelişmemiş ülkelerde sağlık ve ekonomik imkanlar iyi olmadığı, hayat standartları düşük olduğu için yaşlı nüfus azdır. D seçeneği eğitim seviyesi Somali'de azdır. Gelişmemiş ülkelerde okur yazar oranı üniversite mezunu azdır. E seçeneği iş imkanları Somali'de azdır. Gelişmemiş ülkelerde insanlar daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşırlar. Hizmet ve sanayide çalışan nüfus çok azdır. Somali'de fazla olan istendiği için doğru cevap A'dır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.